Baca çıkışının mümkün olmadığı mutfaklarda ortamdaki havanın filtre edilerek tekrar içeriye verilmesi için aktif karbon filtre kullanılmalıdır. Orijinal karbon filtre sadece yetkili servislerimizden temin edilebilir. Karbon filtre üzerinde bulunan kanalı motor kapağı üzerinde bulunan tırnaklara yerleştiriniz ve saat yönünde çevirerek sabitleyiniz. Karbon filtreyi çıkarmak için ise saat yönü tersinde çeviriniz. Karbon filtreleri yıkamayınız ve kullanım sıklığına göre 6 ila 12 ay arasında değiştiriniz. Baca sacını ve baca adaptörünü sökünüz. Filtre bloğunu motor kabini üzerine sabitleyiniz ve baca sacını takınız. Karbon filtre bezi kullanım sıklığına göre yılda bir veya iki defa bulaşık makinesinde yıkanmalıdır. 6 yıkamadan sonra yeni bir karbon filtre bezi kullanılmalıdır. Karbon filtre bezini sac blok üzerindeki üst kapağı sökerek çıkartınız. Yıkama ve kurutma işleminden sonra tekrar sac bloğun içerisine yerleştiriniz. Karbon filtreyi motor kabini içerisinde bulunan bölüme yönüne dikkat edecek şekilde yerleştiriniz. Karbon filtreleri yıkamayınız ve kullanım sıklığına göre 6 ila 12 ay arasında değiştiriniz.